Hepinize merhaba mister Army. Bugün sizlerle birlikte yasaklanması gereken en tehlikeli oyuncaklara bakacağız. Ama ondan önce son videoya gelen yorumlara birlikte bakalım. Bir sürü kalp bırakanlar olmuş. Tuğba, Özgür, Rabia, Güllü, Bozdemir, Gönül, Nurcan, Aras, Ayşe, Aynur, bir sürü kalp bırakılmış. Ronaldo Messi yazmış Ali Veli, ben de ona cevap olarak Neymar yazdım. Ve size hızlıca bir cevapsız soru soracağım. Cevaplarınıza bir sonraki videoda tek tek bakacağım. Süt uykumuzu getiriyorsa, kahve uykumuzu götürüyorsa, sütlü kahve içersek ne olur? Hemen yorumlara cevabını yaz. Hadi gelin videoya başlayalım.
Tüm dünyada yasaklanan oyuncaklar. bir.
Oo, çok korkutucu.
Robot Furby. Bu küçük robotun yasaklanma sebebine inanamayacaksınız.
Froby.
Normalde hafızası olan, ışık ve sese duyarlı olup sizi anlayabilen minik bir robottu. Ama gece vakti kendi kendine
Güzel, güzel duruyor şu anlık. Lan çok korkunçmuş. Şuna bakın, o gözler ne?
açılıp bağırması, bir casus gibi sizi gizlice dinleyip veri aktardığı falan söylendi
Oha, bir şey çıktı ekrana, bir şey çıktı, dikkatli bakın.
ve tamamen yasaklandı. İyi ki yasaklanmış diyenler beğensin, kedileri sevenler de abone olsun.
Şu anda kedileri sevenler abone olsun. İyi ki yasaklanmış diyenler beğensin çünkü çok korkutucu.
Yasaklanan oyuncaklar. bir numara Popit.
Evet.
Şu
Popit, Popitler güzel ya, niye yasaklandı ki oğlum? Kanserojen mi acaba?
an satışları hala devam etse de kanserojen madde içerdiği için birçok yerde satışları durduruldu.
Evet, evet kanserojenmiş.
iki numara Casus Bebek.
Doğru tahmin.
Bu bebek sizinle konuşabildiği için hem duyuyor hem de görüyor.
Casus bebek.
Tabii ki sizin de görüntülerinizi yabancılarla paylaştığı için satışları yasaklandı.
Oo. Dikkatli bakın, şimdi casus bebeğin hikayesini anlatıyorum.
üç numara Kameralı Barbie.
Ama durun, Barbie'ye geçtik.
F B I'nın yaptığı açıklamaya göre bu bebeğin göğsünün tam ortasında bir kamera var.
Barbie'ye geçtik. Ya Barbie'de ne var ya?
Bu kamera ise çocukların görüntülerini başkalarıyla paylaşıyor.
Oha, Barbie'ye bakın. Casus bebeğin hikayesi de şu bu arada, ses kayıt cihazı var içinde aslında. Hani bizi dinlemiyor. Dinlediklerini bizden alıp söylüyor tekrardan. O yüzden yasaklanmış. Niye yasaklandı oğlum? Normal bir şey bu, ses kayıt cihazı var.
İşte bu yüzden satışları tüm dünya genelinde yasaklandı. Ve son olarak ise stres çarkı. Bu oyuncakla büyük ihtimal oynamayanınız yoktur.
Stres çarkı nasıl yasaklandı?
Fakat stres çarkı onunla oynayan bir çocuğun gözüne parçalanıp girdiği için bu
Evet. Oha, stres çarkına bakın. Direkt yasaklanması gerekiyor o zaman.
olay birçok kez de yaşandığı için insanlar tarafından artık satın alınmamış ve birçok yerde yasaklanmış.
Evet.
Tırnağını kaybet
Normal normal. Bu ne alaka lan? Neyse tamam. Herkes yorumlara yazsın seçtiklerini. Tırnağını kaybetmek mi? Hangisini seçerdin videosu?
ya da dişini kaybet.
Tırnağını kaybet. Diş olmaz.
Tırnağını kaybet.
Bütün şifrelerini unut ya da videoyu beğen.
Evet.
Videoyu beğen.
Videoyu beğen harbiden, şifreyi unutma.
Milyoner ol ya da iki kat daha uzun yaşa.
Milyoner ol.
İki kat uzun yaşamak ya.
Yoruma annemi seviyorum yaz ya da teklifi reddet.
Teklifi reddet.
Lan niye teklifi reddettin? Herkes yoruma annemi seviyorum yazsın. Acil annesini sevenler. O arkadaki adam ne yapıyor ya? Şuna bakın. Lan ne yapıyor?
Mars'ta yalnız yaşa ya da ıssız adada yalnız yaşa.
Issız adada ya... Mars Mars.
Issız adada. Mars'ta yaşanmaz.
En sevdiğin insanı kaybet ya da paylaş ve WhatsApp ilk kişiyi öp.
Paylaş ve WhatsApp.
Paylaşım WhatsApp'taki ilk kişi kim? Onu yorumlara yaz.
Tüm dünyada yasaklanan oyuncak.
Bu adam kim ya? Tanıyanlar var mı? Yorumlara yazsın.
İlk olarak lahana bebek geldi. Bu bebek gördüğünüz gibi ağzına verdiğiniz her şeyi yiyor.
Lahana bebek ağzına verdiğimiz her şeyi yiyormuş.
İlk başta oyun hamuru gibi yemek için tasarlanmış ama çocuklar ona ellerini sokmaya başladıktan sonra bu oyuncak yasaklanmış.
Evet.
Gerçekten çok tehlikeli. Bu gördüğünüz ise Sky Dancer adında bir
Evet, çok tehlikeli lan.
Sky Dance.
oyuncak.
Ne var bunda?
Görüyorsunuz, elinizde alttan ittirdiğinizde havaya uçmaya başlıyor.
It flew in random, unpredictable directions, which injured children.
Ben yorum yapmayacağım. Zaten yapmışım yorumları yani.
Bu oyuncakta kanatlarıyla çocuklara zarar verdiği ve onların bir yerlerini kestiği için yasaklanmış.
Şaşırmış gibi yapmaya da gerek yok.
Yani bu Superman niye yasaklandı bunu anlayamadım arkadaşlar. Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Bunda ne var lan harbi?
Dünyada satılması yasaklanan üç oyuncak.
üç oyuncak.
üç numara ırkçı bebek.
Oo.
Amerika'da üretilen bu oyuncağın bir diğer versiyonu panda ve beyaz bir bebektir.
Irkçı bebek. Yasaklanması gerekiyor bunun direkt.
Firma piyasaya sürdüğü bu oyuncak nedeniyle yüklü bir tazminat ödedi ve piyasadan
Evet. Çünkü siyah yapmışlar oğlum. Siyah da yapabilir, beyaz da yapabilir. Ne alaka, neden yasaklanmış da orada bir gizem var. Durun, dikkatli bakın.
tüm oyuncaklar toplatıldı.
Dikkatli bakın, gözünde bir şey var. Gözünde bir şey var bu bebeğin.
iki numarada lahana bebek var.
Lahana bebeği biliyoruz artık. Lahana bebeğin bakalım neleri varmış daha efsane.
Hemen herkesin yakından tanıdığı bir oyuncak lahana bebek.
Evet, tanıyoruz.
Fakat bu versiyonu birazcık ürperticiymiş.
Oo.
Bebeğin içine yerleştirilen bir motor sayesinde verilen besinleri öğütüyormuş ve motoru açacak
Parmağını yemişti bir çocuğun, hatırladım. Bir çocuğun parmağını yemişti. Dikkatli bakın.
ve kapatacak bir tuş bile yokmuş. Küçük çocukların parmaklarını her yere sokmasını akıl edemeyecek olan şirket bu nedenle dolayı lahana bebekleri piyasadan kaldırmış.
Oha. Dediğim gibi.
Bir numarada ise su noktaları var.
Aqua Dots. Oğlum çok güzel gözüküyor. Bu nasıl yasaklanan bir oyuncak? Bakalım.
Kanadalı bir oyuncak firması suyla noktalar oluşturan bir kimyasal elde etti.
Evet. De kimyasal. Oo, sıkıntı.
Daha sonra ardından bunu oyuncak sektörüne adapte etti. Oyuncağın içerisinde kullanılan kimyasal maddeler yüksek miktarda sakinleştirici içeriyordu.
Sakinleştirici bir çocukları mahvedecekler. Sağdaki çocuğa bir şey olmuş zaten. Siyahlıya dikkat bakın.
Çok sayıda çocuğun komaya girmesine sebep olan oyuncak piyasadan kaldırıldı.
Dikkatli bakın abi. Ne?
Pregnant Barbie, yani hamile Barbie. Bu bebek bin dokuz yüz altmış üç yılında Mitch adıyla piyasaya çıkmış kısa saçlı çilli bir bebekti.
Hamile Barbie mi olur? Tamam, şu anda sıkıntı yok.
Barbie'nin arkadaşıydı. Mitch, Ellen adında başka bir Barbie oyuncağı olan erkek bir bebekle evliydi ve
Bak şimdi kötü bir hikaye uydurmuşlar. Abi hamile bebek mi olur? Çocuklara neyi aşılıyorsunuz?
Ryan isminde bir çocukları vardı. Mitch diğer bebekler gibiydi ancak yüz hatları, saçı ve kıyafetleri biraz daha farklıydı.
Evet, alnı çok geniş onun.
Aynı zamanda mıknatıslı ek bir karın parçasıyla beraber satılıyordu ve içinde bir bebek vardı.
O bebek ne? Arkadakine bakın. Dikkatli bakın, orada bir şey var.
Bu da bebeğin
Baksanıza adamın kafası ne kadar değişik. Korkutucu değil mi?
oynarken kolay bir şekilde sözde doğum yapılmasını sağlayan bir parçaydı.
Sözde doğum.
Hamile Barbie ilk piyasaya çıktığında aileler bu oyuncağı gördüklerinde büyük tepki gösterdi. Bunun genç yaşta gebe kalmaya özendirdiğini savundu ve ürün piyasadan toplatıldı.
Evet, evet. Evet, kaldırılması lazım.
Tüm dünyada yasaklanan oyuncaklar.
Oo.
bir. Gökyüzü dansçısı bebekler.
Lan çok masum duruyor. Nasıl yasaklandı bu?
Bunlar masum bir Barbie bebek gibi duruyorlar değil mi? Ama aslında tam bir canavarlar.
Oha.
İpini çektiğinizde kanat açarak dönerek uçmaya başlıyorlar.
Şuna bakın.
Ama öyle bir dönüyorlar ki size en ufak değdiğinde felaket acıtıyor.
Oo, çok sıkıntı, yasaklanması gerekiyor o zaman.
Birçok kafa kırılması, diş kırılması, kör olma gibi olaylar yaşandığı için tamamen yasaklandı.
Kafayı kırmış.
İyi ki yasaklanmış diyenler beğensin.
Beğenin, herkes beğensin şu anda. İki yasaklanmış diyenler de soldakine bakın, dikkatli bakın. Siyahlı da bir şey var.
Bu kediyi sevenler de abone olsun.
Tamam, kediyi sevenler abone olsun. Ne? Elma oyuncağı kim ölmek ister diyor. Oha. Yasaklanması gerek direkt. Oha. Baksanıza.
Tüm dünyada yasaklanan oyuncaklar.
Hadi bakalım.
Teletabileri biliyorsunuz, küçükken hepimiz izlemişizdir.
Biliyoruz.
Teletabi oyuncakları konuşabilen oyuncaklardı ve çocuklara benim popomu ısır falan diyordu.
Oha.
Bu yüzden yasaklanması gayet doğal, fiziksel bir zarar vermese de çocukların beynine bu tür mesajlar sokuyor ve hiçbir ebeveyn çocuklarının bunları duymasını istemez.
Hatırladım hatırladım. Evet, o yüzden yasaklanmıştı, evet.
Yasaklanmış oyuncakları incelediğim videoyu izlemek için alttaki başlığa tıkla.
Evet, yasaklanması gereken oyuncaklar. LOL sürpriz bebeği.
This doll, this underwear, right, starts to read.
Nesi varmış bunun? O ne lan öyle?
It looks like bandages or kind of tape or some shit.
Hamile mi o? Bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var.
And it starts to read caution around her private part.
Sıçıyormuş bebek. Lan ne alaka? Nasıl sıçıyor?
Yasaklanan bebekler.
Yasaklanan bebekler.
Lahana bebekler bin dokuz yüz doksanların meşhur oyuncaklarındandı.
Lahana bebek parmakları ısırıyor. Hayır.
Çiğneme refleksine sahip olan bu oyuncaklar nedeniyle birçok çocuk saçını ve parmağını bu bebeklere kaptırdı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında
Evet, maalesef. Oha, bu da varmış. Baksanıza, lahana bebeğin başka bir türü. Çok korkutucu. Gözlere bak.
bebekler yasaklandı. Sonrasında daha masum, çiğneme refleksi olmayan lahana bebekler üretildi.
Hmm.
Gökyüzü dansçıları doksanlı yıllarda neredeyse tüm kız çocuklarının sevdiği bir oyuncaktı.
Bu da dönerek sanırım insanlara rahatsızlık veriyormuş.
İpini çektiğinizde havalanan bu bebek çocukların gözlerinin ciddi şekilde yaralanmasına sebep oluyordu.
Az önce duyduğumuz gibi. Bakalım o siyah figür var mı burada? Siyah figür çok korkutucuydu abi. Onun gözlerde bir şey vardı.
Ürün satışa sürülmesinin altı ay sonrasında piyasadan toplatıldı.
Bir zahmet toplatılsın.
Bu bebekler ise hemen hemen birkaç ay önce toplatıldı.
Bunda ne var lan? Bu bebek niye yasaklanmış? Çok masum duruyor. Yasaklanan bir oyuncak ama dikkatli bakın.
Çocukların ses kayıtlarını ve görüntülerini bir merkeze
Oha, ses kaydını alıyormuş.
ilettiklerinden şüphelendiler. Bu bebekler büyük bir sansasyon yaratmış ve piyasadan apar topar kaldırılmıştı.
Kaldırılması gerekiyor. Çok tehlikeli. Şunun gözlere bakın. Nasıl bakıyor? Bir şey yapacak, bir şey yapacak. Dikkatli bak.
Yasaklanmış oyuncaklar.
Hmm.
Facebank, yani Türkçesiyle para yiyen banka. Bu gördüğünüz şey aslında para yiyen bir yüz ve bu yüz aşırı korkutucu ve bazı çocuklar bu para yiyen yüze parmaklarını kaptırıp parmaklarının kesilmesine yol açtı.
Evet, korkutucu ya bu arada.
Gerçekten çok tehlikeli bir oyuncak.
Bu arada TikTok'tan takip etmeyenler varsa şu anda hemen takip etsinler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyenler varsa da şu anda ayıp ederler abi. Bir beğenini bırak öyle git ya. Bir beğenini bırak. Sonraki videolara öyle geç. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye mister Army.